Bu grup Delhi'ye gidiyor.
Delhiye gidiyor.
Kanka nereye gidiyoruz?
Delhi'de gidiyor kanka.
Yeni vloga hoş geldiniz.
E, Elimizin hamuruyla. <laughs> Elimizin hamuru derken Ece'nin hamuru.
Elimizin hamuruyla.
Videoya başladık.
Bu rotilerden bu rotilerden çiçek de yiyecek artık.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hepinizin sorduğu ve çok beğendiği balon rotilerden birazdan çiçek yiyecek ve ona soracağız. Nasıl? Güzel mi?
Bakalım aynı mı dışarıdakiyle?
Bak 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 işte olay bu.
Ya şu olay ne kadar güzel.
Evet. Benim de çok hoşuma gidiyor böyle şişmesi.
Şişiyor.
Şimdi bunu şunun içine koyacağız ki.
Allah Allah. O şişmesi için özel bir şey yapıyor musun?
Yo hiç. Sevgimi katıyorum içine.
Sevgimi katıyorum.
Sevgimi katıyorum.
Bence oldu bu iş.
Bence oldu bu iş.
Bazıları sacda bile değil şeyde yapıyor. Direkt.
Evet öyle yapıyorlar fakat o direkt e, gazla temas etmesi iyi değilmiş.
Aynen. Güzel değil aynen. Tabii ki değil.
Ben bazen yapıyorum.
Bazen yapıyorsun aceleden.
Evet.
Sacımız yanmıyor zaten.
Sacımızın altı yanıyor ama o istediği kadar yansın. Onu aynen.
Zaten onun işi o.
İş o. Sen ne yaptın bugün?
Ben çok kötü hastaydım ya.
Hı.
Vallahi ben bir şey değil mi? Ben kahvaltı bile yapmadım daha.
Oo.
Canım hiçbir şey istemiyordu. Öyle meyve falan yedim sadece. İlaç da almadım. Düzeliyor kendi kendine.
Trende yaptıklarım bunlar mı?
Evet. Bu trende yaptım bunu.
Muhteşemsin.
He bunu da yaptım.
Süpersin ya.
Değil mi?
Süpersin.
Aa, becerikli bir insanmışım aslında ben de.
Becerikli.
Ece ekmek yapıyor ben de. Atkı.
Çeviriyor bak. Anlıyorsun zaten ne zaman çevireceğini.
Tabii canım. Direkt elinle çeviriyorsun ha. Sen tam ekmekçi olmuşsun ha. Türkiye'de yapar mıyız?
Türkiye'de de yaparız.
Yaptın mı ailene?
Türkiye'deki unları olmuyor ya.
Ha bulamıyorsun.
Türkiye'deki unla olmuyor.
Böyle kabarmıyor değil mi?
Böyle kabarmıyor ve yumuşacık olmuyor.
Böyle kabarmaz.
Sert oluyor.
Doğrudur. Kaç tane yapıyoruz?
Bir de Hindistan'da şöyle diyorlar mesela burası çatlıyorsa nasibin azalıyor falan diyorlar.
Hı. Bece Her şeye bir şey buluyorlar ya.
Hani biz bizde de var ama var bizde de var ya böyle şeyler.
Her şeye. Her, her şeye bir şeyimiz var ya.
Ne var mesela? Ee, hani eskiden evlerimiz daha sobalıyken sobada mesela arkanı ısıtma derlerdi.
Evet.
Düğünün kışın olur derlerdi falan.
Bak ben bunu hiç duymadım mesela.
Ya Bizim o taraflarda öyle derlerdi.
Çok var ya. Hindistan'da daha mı çok sanki böyle şeyler?
Oh aşırı Hindistan.
Sen neler duydun Hindistan'da?
Ben neler duydum ya işte.
Neler duymadım ki?
Neler duydum. Mesela hemen bir tane daha örnek vereyim. Ee, turşu. Turşu birin mesela ben turşu yaptım çok güzel oldu.
Bunlar nasıl turşu yapıyor? Bir önce <laughs>
Mango turşusu.
Evet çok ekşi oluyor ya.
Evet ve çok baharatlı oluyor.
Evet. Burada var ama Amritsar'da.
Ee, aynen.
Başka yerde görmedim ama burada var.
Aynen. Biri sana turşu verirse eğer Ona böyle bir 5 lira, 10 lira illa bir şey vermen lazım ki o nazar çıksın.
Hı.
Onun da bir nazarı var diyorlar.
Turşuyu vermenin nazarı mı varmış?
Elimizin hamuruyla roti yapıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oo, çok çok GoPro GoPro var.
Arif sen de hoş geldin Hindistan'a.
Üç tane.
Evet, üç tane GoPro.
Senin nerede? Sen de çıkar.
Bende phone var.
Sen de telefonu çıkar.
Ne yapıyor?
Çıkar telefonu.
Hindistan'ın geleneksel ekmeği olan roti yapıyoruz şimdi. E, tam buğday unu ve su var içinde. Instagram'daki takipçilerim çok sever benim. Bunu yaptığımda sürekli balon rotileri böyle paylaşırım. Size de tattırmak isterim.
Bu Hindistan'a
Tuz koyuyorsun değil mi içine?
Tuz koymuyoruz.
Biliyor.
Oo.
Bunu yedim evet.
Ben de diyorum ki Hindistan'daki ekmekler neden tuzsuz? Meğer hiç tuz koymuyorlarmış.
Aynen tuz koyulmuyor hiç. Sıcak tutmak için şuraya atlıyorum efendim. Açıyoruz.
Rajan da açsın bir tane.
No,
<laughs> Biliyor
Sen
no, no.
musun?
açabiliyor musun kanka?
Ekmek açma.
Can you make one?
Ben bilmiyorum kanka.
Kanka küçük açacaksın. Sen bir de
When when we were küçük little, that time we were trying.
sen bir de Türkiye'leri görsen bu kadar açıyorlar.
Çocukken.
Ha.
Ha.
I can also make that is not the problem.
Aa sen şimdi bir tane çiçek yapacak.
Oha.
Evet evet. Çiçek sen yap.
Çiçek yapacak şimdi bir tane.
Kanka.
Gelmiyor mu?
Kanka.
Bu geliyor. Okey.
Çok var.
İyi bari tırnaklarımı kesmişler.
Evet.
Ama elim
Buyurun.
Fayans galiba o yaptığı.
ıslak kaldı. Şey var mı?
Evet fayansta yapıyor.
Elimi kurutmak için bir şey var mı?
Ee, şurada hemen havlu var yeşil.
Havlu.
Al kanka. Hadi kanka.
Ha biz gidelim Rajan biz Rajan.
Evet, hadi bakalım Çiçek Hanım. Görelim marifetlerinizi.
Yapmayalım mı? Elimize bir un vermeyelim mı? O ne kadar güzel. Şeycik şeycik.
İncecik değil mi?
Ne nerede? Hamur nerede?
Bu. Hamur şunun içinde.
Ha bunu da kendim alacağım.
Evet.
Ne kadar alacağım?
Bir çiçeği izleyelim ya.
Hadi bak.
Bu kadar.
Biraz daha.
Biraz daha mı alayım? Bu kadar. Biraz daha mı?
Bu kadar bu kadar. Yap yap.
Tamam yap iyi.
Azıcık.
Tamam.
Ha bu.
Bu arada benim şişiyor.
Una böyle direkt batırıyor mu?
Önce bir yuvarlasana. Ha. <laughs> Hiç böyle çatlak yeri kalmayacak şekilde.
Ama benim anam böyle yapardı.
Benim anam öyle var.
Ah. Hiç öğretmedin ki bize kadın. <laughs> Öğretseydin şurada resim olur.
Harbiden annen o kadar iyi yapıyor.
Sen nereden öğrendin? Kaynanan mı öğretti?
Güzel yapıyor.
Ben kaynanam.
Bir şey diyeceğim ben kolay dedim ama yok.
Yani tabii.
<laughs> Kolay değil.
Oluyor oluyor.
Olur yaparsın ya.
Unla. Yapıştığını hissettiğin an unla.
Altı yapışıyor ya.
Bu batırman lazım bunun içine.
Altını unla o zaman.
Ha, biz öyle yapmıyoruz.
Biz öyle yapmıyoruz aynen.
Türkiye'de öyle değil.
Ama Rajan nasıl Türkçe konuşuyor ya gerçekten.
Harika.
Kaç ay çalışmıştın kanka Türkiye'de?
Evet her şey var. Bilmiyorum kanka. Gel git gel git.
8 ay.
Bilmiyorum.
8 ay çalışmış
8 ay evet.
8 months.
Türkiye'de.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Oldu mu?
O Türkçesi
Daha kalın.
Daha kalına.
iyi, çok güzel yani. Çok hoşuma gidiyor.
Ama sanki büyük oldu.
Teşekkürler kanka.
Bak inanın ben
Ben biliyor, ben konuş Türkçe.
Ece bu zormuş ya. Vallahi.
Hadi ya.
anlıyorsun.
Evet.
Benim İngilizce anlayamadığım kadar sen eminim Türkçe konuşan beni anlıyorsun yani.
Evet, evet.
Ha nasıl oldu? Oldu mu?
Hadi bakalım.
Bence oldu.
Tersi düzü var mı bilmiyorum böyle attım direkt.
At bakalım.
Mısır unu gibi ya.
Oo iyi şov yapmışsın.
Ya.
İyi iyi gene iyi.
Ya iyi gayet.
Abi şu kadar şey de yapayım yani.
Çiçek rotine bak çiçek.
Oha bir bakacağım değil mi?
Bir de bakacağım diyor. Yo unut onu.
Bence olmadı daha. Benim olmadı şişmedi.
Yo yo iyi şişer o.
Şişer mi?
Çok güzel kanka burası. Çok gerçekten burası çok güzel görünüyor.
Şura biraz.
Gel biraz buraya. Bak ben rezil etme ha. Vallahi şişmiyor.
Can, Rajan'la evdeyiz.
Döndür bakalım.
Şuralar şey oldu.
Evet oralar biraz.
Yandı ama şişme. Aa şişiyor.
Ha, bezle biraz bas.
Geliyor.
Ha geliyor vallahi geliyor.
Benimki şişsin ya dermişim. Basmasak olmuyor mu? Şişmiyor ki zaten. Yandı. Benim şişmedi.
Aa delindi.
Rezil oldu.
Şuralardan kaynaklı.
Oralar hava almadı değil mi? Ben bunu yemem dermişim.
Bunu sen yiyeceksin. Bu oldu artık.
Eyvah. Tamam mı?
Tamam. Çiçeğinki.
Bence benimki daha güzel dermiş.
Benimki. Kalp yaptı.
Ortada göz var. Evin kızı olduk hadi. Götürüyorum. Ver götür.
Hadi bakalım tamam. Hadi rotiyi deneyin de söyleyin bir şeyler.
Ben rotiyi yedim. Köfte mi?
Kendi rotim olmadığı için güzel değil.
Sik kebabı.
Kuzu, kuzu kofte kanka.
Sik kebabı.
Ama aynı köfte tadı geliyor bana. Rotiyi nasıl hissettin?
Çok iyi ya.
İyi mi?
Roti güzel.
Roti güzel. Ama niye tuz koymuyorlar?
Bu Amritsar'ın Sik kebabıymış.
O var.
Sikler yapıyormuş.
Çok iyi.
Çok lezzetli. Ben yarısını yedim hatta.
Ama çok güzel oluyor.
Nasıl yemek kanka?
çok güzel. Kuzu çok güzel kanka.
Çok güzel kanka eline sağlık.
Eline sağlık.
Çiçek.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Only çok güzel.
On numara.
On. Ha.
Evde tapınağa gidiyoruz.
Evdeki tapınağı çok merak etti Çiçek.
Düş, düşünsene.
Şimdi oraya gidiyoruz. Bu arada tapınağın ışıkları e, hep açık oluyor biliyor musun? Hiç kapatmıyorlar.
Öyle mi?
Evet. Burası.
Ama ayakkabıyı giyiyoruz. Evimizi buna gelmişiz.
Böyle. Şimdi
Düşünsene evin içinde cami var ve sen ibadet ediyorsun. <laughs> Çok iyi ya. Evin içinde cami falan var işte böyle kanka namaz kılabiliyorsunuz. Gerçi secde, seccadeyi serince direkt. Aa, kanka. Mavi de yakışmış.
bizim aile. Bu bizim buradaki düğünümüz işte.
Ya çok güzel.
Şimdi bu eve ilk girdiğimde e, sabaha karşı 3 falandı. Rajan'ın arkadaşları davul getirtmiş dışarıdan. Önce burada davulla bir oynadık. Ondan sonra ben içeriye girmeden önce bir küpün içinde pirinç koydular. E, tam işte ben oraya girmeden ayağımla o küpü devirdim ve pirinçler yere saçıldı. Bu arada daha sonra o pirinci e, herhangi bir fakir insana veriyorlar. Onun bir şey pişirip yemesi gerekiyormuş bereket anlamında olduğu için. Daha sonra işte ben bu eve girdim. Hemen şu Rajan'ın şu an oturduğu yere oturdum.
Dondurma yapıyoruz.
Şuraya oturdum, canlandırıyorum.
Baktım her yere bakmaya. Her yer o kadar değişikti ki benim için. Her yere baktım. Her yeri inceledim. Ee, daha sonra Rajan'ın annesi bize tatlı ikram etti. Çünkü burada tatlı çok önemli ve ben de bu eve ilk kez giriyorum. Ee, burada Lakshmi diye bir tanrı var. Bir tanrıça var. Ee, gelin eve geldiğinde Lakshmi'nin bereketiyle gelsin e, diye düşünürler. O yüzden böyle bir karşılama yapıyorlar.
Ya Hindistan sokaklarında fil geziyor ya. Deve geziyor, at geziyor, eşek geziyor.
Evet. Ben şimdi onun altından geçeceğim.
Üstüne oturma bir de.
Bak okul.
Nere?
Şu Hindistan'daki e, okullardan biri.
Hintli de ama Türkçe kitap okuyor.
Bir damat Türkçe kitap okuyor.
Biri de sıkılıyor.
Sahip olduğu farklı.
Okumayı da biliyormuş.
Biz Balıkesir'deyiz.
Yabancı bir evlenmek çok zor.
Çok zordu. Başımıza neler geldi Çiçek. Ne belgeler, ne paralar harcadık, ne insanlarla neler neler yaşadık yani.
Türkiye'de.
Ben böyle videolar sürekli çekiyordum ve koyuyordum. Böyle böyle sosyal medyada işte uluslararası çift.
Hiç aklına gelir miydi kanka?
Ya onu da yemişsin.
Hiç aklına gelir miydi Türk bir hanımla evleneceğin? Yabancı bir insanla evleneceğin aklına gelebilir ama hiç Türk olacağı falan aklına gelmiş miydi?
Evet evet kanka.
Bili Gerçekten mi?
Biliyor biliyor biliyor.
Anladın mı beni?
A few moments later. The next day.
Bu grup Delhi'ye gidiyor.
Delhi'ye gidiyor.
Kanka nereye gidiyoruz?
Delhi'de gidiyor kanka.
Kaç kilometre?
400 kilometers. New Delhi.
Ben baktım 457 yazıyordu.
1, 2, 3,
4.
4 4
4. 4 çocukla
400.
400 4 çocuk ha.
gidiyor New Delhi.
4 çocukla 400.
Nasıl kanka?
Çok güzel kanka. Perfect.
Çok iyi.
Nasıl çiçek?
Çok iyi. 4 çocukla 400 kilometre çıkıyoruz.
Kilometre
Evet.
Sa ay bak. Saat 4'te çıktık.
Evet.
Arkadaşlar.
4 tutulması yaşıyoruz. Ay tutulması gibi.
Dört.
İyi ya.
Bugün beşi ya.
Ay şansa bak ya.
Dün dördüydü. Evet Çiçek.
Evet.
Hindistan'da en sevmediğin üç şey.
Kanka. Bu aç aç.
Ne?
En sevmediğin üç şey.
Ne?
Tamam.
Kaç dakikam var?
Hemen. <laughs> Aklına ilk gelen ne?
Kirlilik.
Kirlilik, okey.
Korna sesi.
Korna sesi.
Bir de kırmızı et yok her yerde.
Mantıklı.
Her tarafta inek var ama peynir yok.
Evet, panir var ama o da lor gibi.
Peynir yok. Ay o peynir de yok işte.
Mm-mm. Peki en sevdiğin üç şey?
Çok üzücü.
Biraz düşüneyim dermişim.
Nasıl diyor?
Ee, çok e, değişik kültürler var.
Hı hı.
Ee, kadınların giyimi çok güzel, çok hoş. Onu çok seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ondan sonra doğası her yerde farklı bir şey var.
Hı hı.
Çöl var, bir yerde deniz var, bir yerde işte yeşillik var, dağ, her şey var.
Hmm. Her şey var ya. Evet. Doğa olarak da kapsamlı.
Hindistan'da her şey var.
Evet.
Tamam artık.
Guava.
Guava yiyoruz. Hindistan'da çok meşhur.
Evet. Ben sevmiyorum bunu.
Sevmiyor musun?
Aa.
Ya.
Ben bunu sevemedim ya.
Çok güzel ya.
Ben sevmedim.
İçi kırmızı olan çok güzel. Belki sen kötülerine denk geldin.
Yani, ne bileyim. Bana böyle ham ham bir şeymiş gibi geliyor.
Limon kalmadı. Su.
Kanka.
Kanka o dayılar takılmış galiba.
Yolda mahsur kaldık. Araçla zor gidiyoruz şu an. Bir köy yolundan gidiyoruz. Delhi'ye hala varamadık. 200 kilometremiz kaldı.
O abi oradan gitti, hızlı gitti bak. Bu yol sanki kötü, orası güzel.
Ha abi. Evet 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 kanka hadi.
Orası güzel evet.
Come on come on.
Bence de. Bak o dayıda da taksi var hızlı gidiyor.
Çok korku kanka.
Buradan kanka.
Şükür.
Buradan temiz aynen bu yol güzel kanka.
Aa, çok temiz kanka.
Evet diğeri diğeri kötü kanka.
Wow çok wow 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 çok güzel.
Aa, oh. Oh be sonunda.
Bu yol yemiş.
Aynen. Buradan böyle sallana sallana gideriz kanka.
Değişik gibi.
Ben konuş Punjabçe, o Hintçe.
O konuşuyor.
Anlaştıysanız.
Sonra ben konuş Hintçe.
Ha.
Ha.
Şu an saat 11 ve biz hala Delhi'ye varamadık. Çok acıktık o yüzden şu arkadaki restorana geldik. Hava da birden soğudu. Karınlarımız aç ve yorgunuz. Biz daha önce burada patatesli gözleme yedik. Bakalım siz de dener misiniz?
Güzel mi kanka?
Başka bir şey mi istersiniz?
Buyurun buyurun buyurun. Makas.
Neler varmış?
Aa, senin çorba var mı? Çorba için.
Buna tali diyorlar. Tali. Bir sürü şey içinde oluyor ya. İşte burada rotisi, şurada küçük küçük kaseleri. Bunun ismi tali. Biz de bunun içinde yiyeceğiz.
Bu eyalete ait galiba.
Pencap'ta bu çok kullanılıyor.
Her yerde var.
Gözlemenin yanında böyle bir kaymak geldi.
Şu da benim favorim soğan turşusu. Bayılıyorum Hindistan'daki şu turşuya.
Çok iyi.
Ben neden kameramı almadım oldu?
Şu kaymak.
Şurada soğan turşusu varmış.
Evet, şurada da yeşil biber e, sosu var. İçinde biraz yoğurt, baharatlar, yeşil biber ve kişniş var. Mango turşusu. Mango turşuları da çok güzel.
Rajan ağlıyor.
Ev yapımı gibi.
Acı.
Çok acı, gerçekten çok acı.
Ama güzel.
Şu da kişnişli sos. Şimdi patatesli gözlemelerimiz geliyor.
Ben çorba söyledim vallahi. Farklı bir şey yok.
Benim acısız patatesli gözlemem geldi.
Kendim yiyeceğim.
Oh.
Ben sadece ekmek istiyorum. Ben.
Indian pizza.
Ne kadar sıcak. Ben direkt tereyağı yumuluyorum.
Kanka versene.
Çok iyi ya, mis gibi.
Veriyorum kanka bir saniye.
Bayılıyorum şu patatesli gözlemeye.
Bir dakika.
Sıcaktır.
Yiyeyim bakalım.
Teşekkürler.
Buyurun.
Nasılmış bu? Pizza tarzı ama. Kottu gibi. Kottu mu?
Kutu nereden çıktı işte?
Şey işte ya. Neydi o?
Şey, patatesli gözleme mi güzeldi, çorba mı?
Ben patates gözleme yemedim. Yani patates sevmediğim için.
Ha, doğru.
Ucundan aldım ama benlik değil. Aa, çorba çok güzel.
Çorba çok iyiydi.
En güzeli sıcak ekmek ve tereyağı.
Hmm. Onun çorbası gelene kadar o bizimle beraber gelen ekmeklerden, tereyağından falan yedi karnını doyurdu. Çorbası geldi. Çorbasını biz de denedik. Çok güzeldi çorbası. O yüzden biz de yedik. Şimdi gidiyoruz Delhi'ye. Hala yolumuz var.
Saat 12 olmuş.
Hı?
Saat 12 olmuş.
Saat 12 oldu. Hala varamadık Delhi'ye. Yemekten sonra gelenler.
Hadi kanka.
Şurada rezene. Ne anası rezene oluyor bu ya rezene.
Desene.
Aynen rezene. Şurada gur şeker kamışından üretiliyor. Şurada şeker. Let's go. Çorbası hala bitmedi. Ekmeği de kalmış. Hadi gidelim.